Geliyorum abi. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Selamünaleyküm.
Vay sayın vekilim.
Ayakta kalın. Selamünaleyküm cümleten.
Doktor Sadık Ahmet, Batı Trakya Türklerinin sembol ismidir. Biz de Bursa'da hem Batı Trakya'da hemşehrilerimizle hem de Yıldırım Belediyesi olarak bu ismi genç kuşaklarımıza tanıtmak, bu mücadeleyi anlatmak adına çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bugün Batı Trakya Türkleri Derneğimizin Muharrem ayı münasebetiyle düzenlemiş olduğu Aşure gününde bir araya geldik. Ee, biz de Yıldırım Belediyesi olarak yeni bir tesis kazandırıyoruz. Gençlik ve Spor Merkezi kazandırıyoruz. Doktor Sadık Ahmet Spor Tesisleri inşallah Batı Trakya Türklük davasını anlatacak önemli sembollerden biri olacak inşallah. Bizim medeniyetimiz dünyanın vicdanını temsil ediyor. Bu anlamda Balkanlardaki mirasımızı da ayakta tutacak, diri tutacak sembollerimizden biri Doktor Sadık Ahmet. Ruhu şad olsun inşallah.
Belediyeyi oraya bir yaptırın.
Biz e, Yunanistan ve Balkanlardan gelen Türklere göçmen demiyoruz. Evladı Fatihan diyoruz. Doktor Sadık Ahmet, Türk İslam davasının Balkanlardaki Türk topraklarında Türkçeyi, Türk kültürünü, Müslüman Türk milletinin yaşam değerlerini ortaya koyan son dönemin en büyük bozkurtu ve alpereniydi. Onun anısını hem dualarla hem sempozyumlarla yaşatmak adına e, Batı Trakya e, Kültür ve Dayanışma Derneğimizin Bursa Şubesi'nin e, düzenlemiş olduğu programda bir araya geldik. Bunları unutmamak zorundayız ve Bursa'nın bir Balkan şehri olduğunu, Evladı Fatiha'nın Bursa'da neşü nema bulduğunu iyi idrak etmeliyiz ve kültür coğrafyamızı, kültür kodlarımızı, Türk hinterlandını yarınlara taşımak adına bu hafızayı tazelemek ve Sadık Ahmet'in davasını dava edinmek muradındayız. Ben e, gönül dolusu selamlar ama Sadık Ahmet gibi büyüklerimize, bu yolda mücadele etmiş e, insanlarımıza e, Allah'tan rahmet diliyorum. Unut, unutmadığımız sürece varız. Türk kimliğinin o coğrafyada varlık sembolü olmuş insanları yaşatmak boynumuzun borcudur diyorum ben.
Kur'an-ı Kerim'i biz
Ya Doktor Sadık Ahmet'in önemi bizim için e, Türklüğün simgesi, Türklüğün ismi. Yunanistan'da yapılan e, bizim için Türklüğü yok saymak, Türklüğü e, inkar etmelerinin baş kaldıran en büyük sebebi Doktor Sadık Ahmet'tir. Bu direncin, direnmemizin, halkımızın tekrar toplanmamızın sebebi Doktor Sadık Ahmet'tir. Biz her sene yirmi dört Temmuz'da Doktor Sadık Ahmet'e hem mezarı başında hem de Bursa'mızda, Batı Trakya'mızda yüz binden üzerinde nüfusu olan bu şehirde anma etkinlikleri düzenliyoruz. Bu kabri başında da biz bunları gerçekleştirdik. Bursa'da da gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Doktor Sadık Ahmet çok büyük bir tesadüftür ki bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dört Temmuz Lozan Antlaşması'nda aynı gününde yirmi dört Temmuz olması sebebiyle yine gibi yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte eğilim bir trafik kazası. Biz ona trafik kazası demiyoruz. Tamamen sabotaj diyoruz. Orada bizim için o merhum efsane bir şehidimizdir. Doktor Sadık Ahmetler sadece ilkeleriyle değil, arkadan bırakacağı izlerle gençlerimize örnek olmalıdır. Batı Trakya'mızda asimilasyona uğramamak için Doktor Sadık Ahmet'e örnek almalıdır. Biz nasıl burada onun izinden gidiyorsak Yunanistan'da da Batı Trakya'da da yine onun izinden devam etmeliyiz. Yunanistan politikalarına ancak bu şekilde karşı çıkabiliriz. Bizim kazanılmış olan haklarımızı biz sadece geri istiyoruz. Bizim istediklerimiz bunlardır. Nasıl onların, Rumların hakları varsa biz buna Türkiye Cumhuriyeti olarak ana vatanımızda uyguluyorsak biz de hem vakıf mallarımızda, hem tarihlerimizde, hem camilerimizde, hem de kapatılan okullarımızda bunların yerlerine getirilmesini istiyoruz. Bizim başka bir dileğimiz yoktur. Doktor Sadık Ahmet bin dokuz yüz doksan beşte biraz önce bahsettiğim gibi yirmi dört Temmuz hem Lozan'ın e, anlaşma günü olması hem de Doktor Sadık Ahmet'in ölüm yıldönümünün olması bizim için bir tesadüf değildi. Bu tamamen bir provokasyondu. Tamamen bir e, Yunanistan'ın uyguladığı merhum bir kazadı. Meçhul bir kazadır. O yüzden biz efsane liderimizin her zaman yanınızdayız. Hiçbir zaman unutmayacağız. Eğer biz unutursak oradaki Türklüğümüzü de unuturuz. Asimilasyonlara karşı geleceğiz. Asimilasyonlara boyun eğmeyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Sayın Bakanım, bir fotoğraf alabilir miyim efendim? Evet. Başkanım, bir fotoğraf alacağız ama şöyle.
Hadi abi. Hadi abi.
İyi gider be Mustafa. Vallahi gider ya.